Hepsi, hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun şey, zamanla e, video çekmemiştim sesli. Şimdi nasıl telefondan te, telif yerlerine nasıl göstereceğiz? Önce Chrome'a giriyoruz. youtube nokta com youtube nokta com yazıp önce bir yüklensin. Hadi, ha yüklendi. Kanal bak dur. Şuradan kanalı özelleşti yazıyor şurada. Buna gir. Ama bu arada masaüstü sitesi açık olması lazım yani youtube nokta com'un yerinde. Şu yüklenirse herhalde kendi kendine masaüstü sitesi açık oluyor sanırım. Yükleniş Allah'ın izniyle. Yüklenmiyor. Yüklendi. Bak. Şurada C işareti var. Şurada. Bak şu. Kayıtın olduğu yerde. Şu şuna bak, telif hakkı diyor. Bu e, nasıl desem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci sırada telif hakkı var. Buradan telif e, hakkını e, hakkını buradan yapabiliyorsun. Yani telifini buradan bakabiliyorsun. O zaman bugünkü videomuzu görüşmek üzere. Hoşça kalın.